Merhabalar arkadaşlar. Antik kentlerle ilgili konu anlatımını tamamlamıştık. 10 tane de çoktan seçmeli soru çözmüştük. Bu dersimizde de arkadaşlar antik kentlerle ilgili eşleştirme şeklinde bir etkinlik yapacağız. Sözü daha fazla uzatmadan etkinlik sayfamızı açıyorum ve başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak Hierapolis Antik Kenti. Hierapolis Antik Kenti hangi şehrimizdeydi? Evet, Denizli dediğinizi duyar gibiyim. Hierapolis Antik Kenti Denizli'de. Mira Antik Kenti neredeydi? O da Antalya'daydı. Patara Antik Kenti hangi şehrimizdeydi arkadaşlarım? O da Antalya ilimizdeydi. Peki Nemrut neredeydi? Nemrut da tabii ki de Adıyaman'daydı. Sonrasında Pergamon Antik Kenti var. Pergamon Antik Kenti ise arkadaşlar hangi şehrimizdeydi? Evet, İzmir'deydi. Sardes. Bunu nasıl kodlamıştık kıymetli arkadaşlarım? Manisardes. Hani sağ ile bitiyordu. Sağ ile başlıyordu. Manisardes şeklinde kodlamıştık. Sardes Antik Kenti Manisa şehrimizde. Phaselis Antik Kent hangi şehrimizdeydi arkadaşlar? Phaselis de yine Antalya'daydı. Anemurium hangi şehrimizdeydi? Anemurium. Hani söylenişi neye benziyordu arkadaşlar? Mersin'e. Anemurium, Mersin. Söylenişleri birazcık birbirine yakındı. Anemurium Antik Kenti Mersin şehrimizde. Ani ören yeri neredeydi? Hani Sultan Alparslan burayı fethettiği zaman Ebu'l Feth unvanını almıştı. Ani ören yeri ise Kars şehrimizde. Son olarak Aspendos antik kent hangi şehrimizdeydi arkadaşlar? Evet, Aspendos antik kenti de Antalya şehrimizdeydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar baktığınız zaman birçok antik kent Antalya'da. Ne bunlar? Patara antik kenti Antalya'da, Aspendos, Mira ve son olarak da arkadaşlar Phaselis antik kenti bu etkinliğimizde Antalya'dan aldığımız antik kentler. Böylece arkadaşlar antik kentler kısmını tamamlamış olduk. Sonraki derslerimizde farklı konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.